Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Orijinal yayınlarından şöyle çok güzel bir dizi sorusu seçtim. Sorunun zorluğu arkadaşlar, sorunun dizi sorusu gibi gözüküp aslında parabol yorumu olması. Sorunun olayı orada. Şimdi soruda parabol yorumu olacağı için soruya başlamadan bir parabolle alakalı bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir koordinat ekseni çizelim. Bir tane de parabolümüz olsun. Şu şekilde. Normalde parabolün genel denklemi nasıldı? Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bu denklemde arkadaşlar tepe noktasının apsisini nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a ile. Şimdi sayısal bir örnek verirsek denklemimiz ne olsun mesela? X kare artı 4x eksi 4 olsun mesela. Tepe noktasının apsisini nasıl bulacağız? Eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Yani neresi? Şurayı alırsak, gerçi eksi 2 olmasın, şuraya eksi dersek artı 2 olsun. Yani şurası. Tepe noktasının apsisi 2 geldi. A da gelebilirdi. Fark etmez hangi değer gelirse işte. Burada x eşittir 2 doğrusunu ya da tepe noktamızın apsisi a ise x eşittir a doğrusunu çizdiğimizde arkadaşlar parabolümüz o doğruya göre simetrik oluyor. Yani simetrik olması ne demek? Şuradan bir değer aldığımızda atıyorum a değeri a'nın 2'ye uzaklığıyla bir a daha gidersek, yani şu mesafe daha gidersek bu ne oluyor? Mesela a artı 2 oluyor. Fonksiyonumuz da f fonksiyonu olsun. Fa ile fa artı 2 birbirine eşit oluyor. Yani sayısal örnek verirsek şurası mesela şurası 1 olsun diyelim. 1 daha gideceğiz. Şurası da 3 olsun. F1 ile F3 eşit olacak. Şuradan 0 alalım. 0'ın 2'ye olan uzaklığı 2. 2 daha gittik. 4. F0 ile F4 birbirine eşit olacak. Yani fonksiyonumuz, parabolümüz x eşittir 2'ye göre, yani tepe noktasının apsisine göre simetrik olacak. Eksi 1 alalım mesela. Eksi 1'in 2'ye uzaklığı 3. 3 daha gittik. 5. F eksi 1 ile F5 eşit olacak. Fark ettiyseniz toplamları şu aldığımız değerlerin toplayıp 2'ye böldüğümüzde daima 2 geliyor. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Yani eksi 5 değeriyle neyi alınca birbirine eşit olacak? Eksi 5'ten 2'ye 7. 7 daha gittik 9. Zaten 9 ile eksi 5'in toplamı 4. 2'ye bölünce de gene 2 geliyor. Yani f eksi 5 ile f9 birbirine eşit olacak. Bu simetri ekseninin olayı bu. Şimdi soruya uyarlarsak şurayı bir silelim.
Soruda ne demişti? X ve Y birbirinden farklı birer pozitif doğal sayı. Şimdi doğal sayılar 0, 1, 2 şeklinde gidiyordu. Ama burada pozitif dediği için 0'ı çıkarmış. X ve Y'lerimiz nelerden oluşacak? 1, 2, 3, 4 nokta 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 şeklinde gidecek. Sonra K eşittir AX eşittir AY olacak şekilde bir dizi tanımlamış. Dizisindeki X ve X virgül Y ikilileri kaçtır diyor. Kaç tanedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada demek istediği bir dizimiz var. Eğer bu diziyi n yerine x koyarsanız x kare eksi 11x artı 7 şeklinde düşünürseniz bu ne oluyor aslında? Bir parabol oluyor. Bunun grafiği. Bize buradaki, şimdi bunlar indisler, vereceğimiz değerler ne olacak? Görüntüler. Görüntülerin birbirine eşit olduğu kaç tane x virgül y ikilisi vardır diyor. Bunu nasıl yorumlayacağız? İşte grafiği çizersek eğer, daha sağa doğru çizeyim çünkü vereceğimiz değerler birden başlayacak. Y'yi pozitif tarafta kesiyor. Sonra tepe noktamızın apsisi neresi? Eksi b bölü 2a'dan 5,5 geliyor. 11 bölü 2'den. 5,5. 5,5 koyarsak da arkadaşlar negatif bir şey geliyor. Yani tahmini şuralarda bir yerde. Grafiğimiz şu şekilde bir şey. Şimdi biz ne demiştik? Vereceğimiz x ve y değerleri birden başlamak zorunda. Mesela neyi verebiliriz? 5'i verebiliriz. Şimdi 5 ile hangi değer birbirine eşit olacak? Demiştik ya simetrik olacak. Bir yarım gittik. Yarım daha gidersek 6. Yani F5 ile F6 birbirine eşit olabilir. Sola not edelim şöyle 5,6. 4 koyarsak 5,5'da simetrik olan ne var? 1,5 gitmiş. 1,5 daha gideceğiz 7. Yani 4 ile 7 de olabilir. 3 koyarsak ne gelecek? 8 gelecek. 2 koyarsak 9. 1 koyarsak 10. Şimdi şuraya yazalım hepsini. 3'e 8, 2'ye 9, 1'e 10. Şimdi bu devam edebilir mi arkadaşlar? Yani 0 koyarsak 0 ile ne eşit olacak? 11 devam edebilir. Yani bu sonsuza kadar gider. Çünkü x eşittir 5,5'a göre bu parabol simetrik ve kolları da sonsuza doğru gidiyor. O yüzden sonsuz değerde birbirine eşit olurlar. İşte burada soru bunu sınırlamış. Yani x ve y değerleri pozitif doğal sayı olacak diyor. Yani birden önceki değerleri atmış. O yüzden alabileceğimiz değerler sadece bunlar. Burada da 5 tane sıralı ikili var ama 5 dersek soru gidiyor. Neden gidiyor? Burada 5, 6'yı alabiliriz ama 6,5'i de alabiliriz. Bunu sınırlayan bir durum yok. 7, 4'ü de alabiliriz. 8, 3'ü de alabiliriz. 9, 2'yi de alırız. 10'a 1'i de alırız. Yani burada 5 tane, burada 5 tane. Toplam 10 tane değer vardır. Yani cevabımız B şıkkı.